Mesela az önce hocamızın söylediğine ek olarak, şimdi cennet cehennem zaten devamı da. Yani onu ayrıca konuşalım.
Onu onu yani ayrıca bir konu yapalım.
Fakat ben az önce, evet ayrıca bir konu yapalım.
Hocamız şu an bu akşamlık bilgi verdi.
Fakat bu konuyla ilgili bir ayet-i kerime söyleyeceğim. Lokman suresi otuz üçüncü ayet. Diyor ki, bakın burada da Allah'ın affına şeytan insanları kandırıyor. Allah'ın affına güvendirerek aldatmasın diyor sizi. Bakın şimdi mesela konuşuluyor hep işte Allah, az önceki V T R'de gördüm. İşte Allah affeder tabii ki. Ama zekatını vermemiş, hiçbir yoksula yardım etmemiş, hayırlı bir amel işlememiş. E, halen diyor ki Allah affeder her türlü günahı işleyip. Hayır, bakın ayet-i kerime diyor ki Allah'ın affına güvendirerek sizi aldatmasın şeytan, sizi kandırmasın. Tövbe ederim, kurtulurum diye düşünmeyin. Yani e, o yüzden kesinlikle yani e, sosyal anlamda olsun, diğer her anlamda olsun iyi işler yapmayan insanlar. E, ben mesela o gün bir arkadaşımızla konuşuyorum. Dedim ki sen hiç hayatında bir yoksula veyahut da zor, yoksul olması için el açması şart değil. Sizin komşunuz olur, istemeye utanır. Bu kişileri hiç göz ardı etmişsin sürekli. Hiç bunlara yardım ettin mi? Hayır, ama kendisi o kadar emin ki cennete e, gideceğini düşünüyor sürekli. Öyle bir zanla kaldı. Tabii bu yani aslında hüsnü zan, yani suizan değil, bu hüsnü zan güzel bir zan. Ama bunu maalesef bizim halkımız da abartıyor. Yani bu konuda da şeytanın aldatmasına kesinlikle kalmamalıyız. Her türlü insan çünkü yeryüzünde halifedir. Az önce hocamız söyledi. Ve diğer canlılar, hayvanlar olsun, tüm mahlukat insanoğluyla aslında bir uyum içerisinde ve halifeliğini göstermeli, hayvanlara yardım etmeli, yoksullara, her türlü acize düşmüş olan, güçsüz olan, ki zaten İslam da aslında temelinde budur. Diyor ki sizi alıkoyan nedir savaşmaktan ki güçsüz işte kadınlara veya güçsüz düşmüş insanlar için savaşmaktan nedir alıkoyan? Aslında İslam zor duruma düşmüş olan, haksızlığa uğrayan insanları da bir anlamda kurtarmak için, yani temel kaidelerden birisi de İslam'da budur. Ve bizler de e, bunu göz ardı etmemeliyiz.